Bakın.
Merhaba.
Diş de aldık bugün.
Dişçi aldık arkadaşlar.
Evet bakın.
Bakın bunu açacağız şimdi. Bakalım. Mini dişçi aldık.
Evet.
Mini dişçi setimizde neler varmış?
Evet. Şimdi nereden açılıyordu bu?
Ben yardım edeyim Gaye'ye.
Buradan. Buradan. <laughs>
Köşesinden açalım.
Oo. <laughs>
Neler çıkıyor içinden? Çıkart bakalım Gaye.
Aa, hamur.
Evet, bir diş.
Dişçinin. Bu.
Evet, önüne doğru çek Gaye şöyle. Görelim. Evet, bir tane böyle makinemiz var.
Oo, dişçi çıktı. <laughs> İçinde başka bir şey yok.
Diş fırçası var.
İçinde başka bir şey yok.
Diş yapma aletimiz var. Bir tane beyaz hamur, bir tane de kırmızı hamurumuz var.
Bir tane de dişçimiz.
Bir tane de dişçi adamımız var.
Dişçi adım. <laughs> Gerçekten.
Evet.
Çıkartamıyorum.
Çıkartamıyor musun?
Çıkarttım şimdi.
Hadi çıkartalım.
Ağzına bakın. Size ağzını göstereyim. Bakın.
Evet, bakın ağzını gördünüz mü? Dili de var.
Evet. iki tane.
Evet, dişçi adamımız böyle. Bakalım diş yapalım buna.
Önce bundan başlayalım.
Evet, beyaz hamurdan başla bakalım.
Açamıyorum. <laughs>
Evet, şunları şöyle çek aşkım biraz önüne. Görünmüyor.
Böyle de zın zın var. Bun...
Dolgu yapma aletimiz var. Zın zın dediği Gaye'nin.
Evet. Bu ne?
İçine oyacağız dişlerini öyle.
Bu ne? <laughs>
O da dişçi.
Evet.
Diş. Diş yapacağız ona değil mi?
Evet. Bununla da dişini fırçalayacağız.
Evet. Bak ben sana hamur vereyim.
Dın cın.
Sen dişleri yapmaya başla bakalım. Aç bakalım diş şeyini.
Hı. Diş.
Bu hamuru içine koy.
Diş. Toy. Ama hamurlar çok yumuşakmış. Çok tatlı.
Evet, çok güzel hamurlar.
Evet, çok güzel.
Evet, Gaye şimdi bastırıp diş yapıyor.
Evet.
Evet, böyle bastırıyoruz. Bak gösterelim. Böyle içine beyaz hamurumuzu koyduk, böyle bastırdık. Ve içini açıyoruz. Böyle dişlerimiz oluyor. Evet, sonra kenarlarından çekiyoruz.
Evet. Hamur şey.
Dişlerimizi yerine takacağız.
Evet. Bitme.
Evet, gel yardım edeyim ben sana Gaye.
Oraları çıkartamıyorum.
Ben sana dişleri de yapayım vereyim. Sen dişleri tak, olur mu?
Olur. Ben şöyle hamurları toplayayım.
Evet, böyle. Bu dişimizi mesela buraya takalım.
Ben dişli şey, ben şöyle toplayayım. Şunları da toplayayım.
Evet, bu dişimizi de buraya takalım.
Topluyorum ben bunları arkadaşlar.
Evet, Gaye şimdi bana verecek. Ben hemencik diş yapıp Gaye vereceğim. Gaye de diş yerlerine takacak değil mi anne?
Evet bakın iki tane diş oldu. Şunları fırçalayalım canım canım canım.
Evet, Gaye böyle fırçalıyor.
<laughs> Fırçaladım bitti. <laughs> Bütün dişlerini yapalım ondan. Bir de dişlerini yapacağım.
Al bakalım. Evet, ben Gaye'ye diş yapıp veriyorum böyle.
İşte.
İçine hamurumuzu koyuyoruz. Bastırıyoruz.
Hı hı.
Kenarlarından fazla hamurlarımızı alıyoruz.
Azıcık, azıcık bu yeşil olmuş da.
Dursun aşkım.
Evet.
Bakalım.
Ot. Bitti buradaki aşağıdaki dişlerimiz.
Evet, son iki tarafına diş koymuyoruz.
Evet, niye? Çünkü tapanmıyor.
Evet, kapanmıyor çünkü ağzı.
Evet. Siz de böyle yapın bakın.
Evet, böyle biraz çek aşkım.
Açık yapacağız. Buraları açık duracak. Niye? Çünkü tapanmıyor.
Evet, kapanmıyor.
Siz de böyle yapın. Tamam mı? Anlaştık mı?
Şöyle dişlerimizi ben Gaye Belis'e vereyim.
Evet, ben şöyle yerleştireyim yerlerine. Bıyıkları da çok bıyık.
Aa, dişlerden önce dil yapacaktık.
Evet, şimdi çıkar.
Dişleri yavaşça çıkart anne, bozulmadan. Evet, dilini nasıl yapacağımızı bir gösterelim.
Evet, böyle buraya yapıştırıyorum.
Yok, öyle değil.
Buraya.
Ben sana ilk başta göstermiştim.
Evet, buraya, buraya bastırarak.
Evet, şuraya önce böyle dilini koyuyoruz ilk başta, dişlerden önce.
Aa, kırmızı kırmızı.
Sonra ağzını kapatıyoruz, bastırıyoruz.
Arkasından çıkıyor.
<laughs> Evet, bastırdık ve açıyoruz.
Bakıyorum. <laughs> Bakacağım.
Evet, böyle. İzi geçti dilinin.
Duramıyorum.
Bunu bir tane hamur aletimiz yardımıyla keseceğiz. Bozma annem.
Tamam.
Böyle bıçağımız var.
Bana versene.
Ama yere koyarak kes, şuraya koyarak.
Tamam.
Beyaz dişlere bulaşmasın kırmızılar.
Evet, niye? Çünkü çıkmıyorlar. Hep dolanıyor.
Evet, böyle kenarlarından dilimizi kesiyoruz. Evet, böyle dilimiz dilimiz oldu. <laughs>
Evet.
Evet, Gaye şimdi dilimizi yerine koyacak.
Böyle miydi?
Evet. Evet.
Oldu. Type olarak oldu. Type.
Evet, dilimiz hazır.
Tamam.
Dişleri yerleştir bakalım Gaye.
Tamam, şimdi dişlerimi yerleştirdim. Yanlışlıkla buraya yerleştiriyordum.
Evet, ben de kalan dişleri yapıyorum. Sonra Gaye bizim dişlerimizi oyacak. Dolgu yapacak dişlerimize.
Oo, hayır, iğne yapmam. İğne yapmayacağım.
İğne yapmadan mı yapacaksın?
Evet, bak iğne yok ya.
Ama çok acır.
Bak bu da oldu.
Evet, bu oyuncağımızın içinde iğne yok ama büyüğünde de yok galiba. Büyüğünde var mıydı ki?
Evet, doğru.
Biz küçüğünü aldık, minisini aldık. Mini doktor setimiz.
Evet. Ama niye aldık?
Doktor dişçi setimiz mini.
Ama ya niye aldık? Şimdi güzel aldık. Bakın diline güzelmiş. Değil mi arkadaşlar?
Ama arkadaşlar, evet, biz diş yapmaya devam ediyoruz.
Ay görmemişim. Görmemişim diş yaptığımı. <laughs>
Böyle Gaye'ye veriyorum. Dişleri takıyor. Bitti mi?
Bitti.
Evet, hamurlarımız var daha, dursun bakalım.
Şimdi, şimdi kapatmayacağız. Şöyle zın yapacağız.
Dur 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 aşkım, bekle. Şimdi bir dakika bakalım, gösterelim önce bir.
Evet bakın. <laughs>
Evet, bakın böyle dilimiz. Dilimizi yaptık, dişleri. Evet, böyle kapatırsak birbirine birleşebilir ama şöyle birazcık yerleştirelim.
Evet artık şöyle bastıralım.
Evet, şöyle.
Bana versenize, duramıyorum da.
Evet, böyle bir dişleri var.
Duramıyorum.
Şimdi dişlerini açıyoruz. Evet, böyle kalabiliyor. Bunları geri yapıştırırız.
Evet ama ben duramıyorum.
Gördün ya, gösterdim ya. Böyle dişlerini yapıştırdık. Şimdi Gaye bunlara dolgu yapsın.
Evet. Doldu, doldu, doldu.
Dolgu yap bakalım Gaye, nasıl dolgu yapacaksın?
Böyle tutarak şöyle. <laughs> Dişi çıkarttım.
<laughs>
Evladım ne yapıyorsun?
Evet evladım, ne yapıyorsun diyor.
<laughs> Evet şöyle
Amcaya düzgün davran. Öyle değil bak.
yapalım.
Nasıldı? Sen bastırıyorsun sadece. Dur göstereceğim. Şimdi bunu böyle tutuyoruz arkadaşlar.
Evet böyle donduruyoruz.
Şöyle çeviriyoruz.
Çeviriyoruz.
Evet, çevirip çıkarttık. Bak ne güzel oyuldu.
Evet ama aşağı iniyor.
Evet, dişine dolgu yaptık. Hmm. <laughs> Büyüğünde bu aletimiz pilli.
Dın dın dın.
Küçüğünde pilsiz.
Evet büyüdü.
Evet, pilli olmasa da olur. Biz böyle de sevdik.
Evet. Pilli olunca ne oluyordu bilmiyorum ben.
Dın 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 diye ses çıkıyor.
Evet ama bizim başım.
Gaye'nin sevmediği ses.
Evet.
Evet, böyle dişlerini oyuyoruz. Kutudaki gibi kırmızı şerit yapalım dişlerine Gaye.
Evet, onlar da isim çekilmiş. Ben de isim çekilmiştim.
Evet, Gaye oymaya devam etsin. Kırmızıları yapalım biz de bakalım.
Kırmızı güzelmiş. Ben yaptım bakın, o yüzden kırmızı güzelmiş dedim. <laughs>
Evet, dişlerini oyduk, tamir ettik.
Ben yapamıyorum. Ben kocaman yapıyorum. Ben şöyle azıcık azıcık şöyle yumuşak yumuşak arkadaşlar.
Evet, şöyle kırmızı hamurumuz böyle uzun uzun elimizle yapıyoruz. Sen şey yap Gaye, küçük yuvarlaklardan yapmaya çalış. Minik minik böl.
Nasıl yap?
Orada görmüyor musun? Bak ortasına yuvarlak koymuşlar ya.
Oo.
Evet, böyle yaptım. Bunu şöyle dişlerine birleştirelim.
Onun senin gibi mi yapacağım?
Hayır, benim gibi yapma aşkım.
Niye?
Bak şöyle yap diyorum.
Şunu mu?
Bak anneciğim. Bak şöyle küçücük yap.
Hı?
Şöyle birazcık bastır.
Hı?
Şöyle dişin ortasına yapalım.
Aa, onlar da yapmışlar.
Bak onlar öyle yapmış. Bunu da ben uzun yapayım.
Oldu mu?
Dişinin olduğu yere yapalım.
Oldu.
Hı hı, oldu.
Ben de şöyle.
Evet, bu uzunu da ben yaptım. Şunu birleştirelim aşkım. Üstte de birleştirdik. Tamam. Hayır, içine yapma dişin. Kırmızı yere yapıyoruz. Şimdi beyaz hamurla kırmızı hamur birleşirse ayırması zor oluyor. O yüzden dişlere bulaştırmayalım bence. Evet, şöyle kırmızı yerlere yuvarlaklarımızı yapıyoruz. Sonra aynı resimdeki gibi ama bir diş fırçalamadık değil mi aşkım?
Evet, daha diş fırçalayacağız.
Dişini de fırçalayalım. Evet, şöyle yapalım.
Daha dişlerini fırçalayacağız. Azıcık da ben yapayım ya.
Yap anne. Ama büyük yapıyorsun sen. Ama ben sana vereyim, sen yapıştır. Al, Gaye bunları yapıştır. O çok büyük oldu. O olmadı.
Ay, bunu büyük yaptım.
Al bakalım, bunları yapıştır.
Ben zor çıkartıyorum. Az kalsın yırtılıyor.
Tamam, yeter herhalde, bitti.
<laughs>
Evet, kırmızıyla da işimiz bitti. Bakalım diş macunu, diş fırça.
Evet ama.
Evet, beyaz hamurdan diş fırça, diş macunu yapalım.
Evet. Ben şunları şöyle diş yapayım. Oldu dişçimiz. Kapatayım mı?
Evet, böyle diş fırçamın yok, kapatma annem, fırçalayacaksın ya. Diş fırçamızın arkasında böyle bir açıklık var. Buradan mı sokuyoruz böyle macunumuzu?
Evet. Ama ama onlar niye böyle yapmış anlamadım.
Evet, onlarınki şekilli olmuş. Değişik olmuş. Buradan olmuyor.
Arkasına.
Biz de elimizle yuvarlarız. Elimizle şöyle yaparız.
Bana versene, ben yapacağım. Ben yapacağım.
Bak şöyle yapacağız. Bak macun gibi oldu işte. Şöyle kapatalım. Ha, sen bunu yap bakalım, yapabilecek misin?
Yapamam ki.
Böyle. Aynı ona benzetmeye çalışalım. O kırmızıyla yapmış ama biz sadece beyazla yapalım. Çünkü dişlerimiz beyaz, beyazla fırçalayalım da.
Ama ben böyle oynamak istiyorum.
Böyle oldu işte.
Böyle oynamak istiyorum.
Tamam, onunla sonra oyna. Sen bir dişlerini fırçala bakalım. Amcamızın dişlerini fırçala ya.
Evet, öyle oldu.
Evladım dişlerini fırçala. Dişlerimi fırçala evladım diyor sana ya.
Fırçalıyorum dedeciğim.
<laughs> Amcaydı dede oldu. Evet, dişlerini fırçaladı. Ya sürmüyorsun ki aşkım, öyle fırçalanır mı?
Nasıl?
Kendi dişini nasıl fırçalıyorsun? Oo, kendini fırçalama. Ad- amcanın dişini fırçala öyle. Bak. Evet, şöyle şöyle fırçalıyoruz değil mi? Böyle böyle, böyle böyle.
Sen fırçaladın. Ben artık fırçalayamam ki.
Tamam, fırçaladık, bitti.
Evet.
Dolgu da yaptık dişimize.
Oo.
Evet, şimdi ağzını kapatalım.
Oo, öyle oldu.
Aynı resimdeki gibi oldu.
Evet.
Resimdeki gibi oldu. Ama niye yukarıya bakıyor anlamadım.
Evet, yukarıya bakıyor. Neden yukarı bakıyor biz de anlamadık.
Ta göstermeyeceğim.
<laughs> Evet, bakın böyle diş fırçası var.
<laughs>
Evet, minik de karşılıyor ihtiyacımızı ya. İsteğimiz bitti yani, dişçi isteğimiz.
Göstermeyeceğim.
Gaye çok istiyordu dişçiyi.
Evet, Tofer de var.
Evet, miniğini aldık böyle.
Evet ama Tofer de var.
Evet, kuaför de aldık, berber seti. Onu da başka videomuzda gösteririz Gaye.
Evet.
Evet, böyle diş fırçamız, hamurumuz ve iki tane küçük Play-Doh hamuru var içinde.
Evet ama bir daha uyuyunca gösteririz onu. Değil mi Tofer'i?
Hı hı.
Olur.
Evet arkadaşlar, bugünkülük bu kadar.
Evet, ben de şey diyeyim.
Dişçiyi siz de sevdiyseniz alıp oynayabilirsiniz. Çok güzel bir dişçi bu.
Evet. Evet, marketten alabilirsiniz. Bay bay.
Evet, görüşürüz.
Teşekkür.
Bay bay.
Bay bay. <laughs>